Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Evet, bugün e, siyah yazmama e, çok e, güzel, böyle çok zarif bir model yapacağım arkadaşlar. İplerim bunlar. Üst kısmında bu üç rengi seçtim. E, maalesef şu ipimin numarası yok. Bu ipimiz de şöyle yabalı yedi yüz otuz bir numara arkadaşlar. Böyle içine yapıştırmışım. Pembe ipimiz de e, kaplan dört yüz doksan altı numara. Yeşil ipim altın başak dört numara. Hemen modelimi göstereyim. E, modelimde şöyle arkadaşlar. Şöyle tığ kullanacağım. Modelimi göstereyim. Modelimiz bu arkadaşlar. Çok şirin bir model. Ee, bu e, tığı neden kullandım? Ee, daha küçük, yani kalemle yapmak istemedim. Daha e, büyük, yani şu ilmekler büyük olmasın diye. Ama bu bile büyük geldi. E, yaptıktan sonra fark ettim. Keşke dedim bu küçük meyve suları var ya, onun onun pipetiyle e, yapsaydım diye düşündüm. E, onunla daha güzel olacağını düşündüm, bilmiyorum. Bununla da bu şekilde oldu. Bir tık daha küçük olmasını isterdim. Evet, e, şimdi ilk olarak başlarken arkadaşlar şöyle çimenle başlıyoruz. Bunu buradan çıkaralım. Evet, bunu e, tığdan çıkardım arkadaşlar. Bu tığın e, bu sap kısmı e, silikon olduğu için biraz zor çıkıyor arkadaşlar. O yüzden e, videoyu dur-, durdurup çıkarttım uzun sürmesin diye. E, eğer e, bu şekilde, yani bu boyda bir şeyle yapmak isterseniz de e, bu ayranda verilen pipetler var. Yani büyük boy değil de orta boy diyelim. Orta boy pipetler var. Onu da kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi küçük meyve sularının pipetiyle de olur. Onunla da güzel olacağını düşünüyorum. Evet, e, hemen anlatmaya başlıyorum. İlk olarak başlarken arkadaşlar tığımıza bir kez doluyoruz.
Sıradaki tığ battığımıza girip önce bir, sonra iki, iki, üç seferde yukarı çıktık. üç tane zincir çekip trabzan önünden girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. üç seferde yukarı çıktım. üç tane zincir çekiyorum. Aradan girip kapatıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. üç zincir aradan girip kapatıyoruz. Bu arada ben on beş tane çimen yaptım arkadaşlar. Ee, bir tane çimenin bir tanesi yuvanın içinde kalıyor. Şöyle arada on dört tane çimen kalmış oluyor. Şimdi buraya on beş tane çimen yapacağım. Şöyle burayı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Bakalım kaç tane olmuş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Evet, on beş tane çimeni tamamladıktan sonra bir de boş bir trabzan yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. üç seferde yukarı çıktım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Oyamın tersini çevirip hemen ilk, e, ilk çimenin şöyle diğer yan tarafından girip yedi zincirimi oraya kapatıyorum. Bir zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu yedi zincirin içine girip şöyle bir sık iğne ile kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Şimdi burada ilmeklerimizi toplayacağız. Şöyle bir zincirden sonra ilmeğimi genişletiyorum. Şöyle tığıma geçirdim. Bence böyle bir şeyle yapmaya kalkmayın arkadaşlar. Yani bu tığa geçirmeyin. Çünkü silikon olduğu için çok e, bakın oynamıyor da yerinden. E, çok zor çıkıyor yaptıktan sonra. Biraz uğraştırıyor yani. Evet, e, birinci ilmeğimizi taktık. Şimdi e, direkt yuvaya giriyorum. Tığıma ilmek falan almıyorum. Burada ilmek alıp bir, iki tane zincir çekip ilmeğimi genişletiyorum ve tığa taktım.
Tekrar girdim yuvaya. İlmek aldım. bir, iki. Buradaki zincirleri böyle sıkı sıkı yapalım ki o ilmekler açılmasın arkadaşlar. üç. Tekrar girdim. İlmek aldım. bir, iki zincir çekip ilmeğimi genişletip takıyorum. dört oldu. Tekrar girdim. bir, iki tane zincir çekiyorum sıkı sıkı. İlmeğimi genişletip takıyorum. beş oldu. Bakın hiç gitmiyor. beş oldu. altıncıyı yapıyorum. Yuvaya girdim. İlmek aldım. bir, iki tane zincir çekiyorum. İlmeği genişletip takıyorum. iki, dört, altı. Tekrar girdim. İlmek aldım. bir, iki zincir. E, toplamda dokuz tane e, ilmek topluyoruz arkadaşlar burada. iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha yapıyorum hemen. Şöyle zincirleri sıkı çekmeye çalıştığım için biraz zorlandım burada. Bir de genelde bu tarz oyalarda e, kamera karşısında yapmak zor oluyor arkadaşlar. Böyle şiş olsun, kalem oyası olsun. Ama normalde hiçbir sıkıntı yok. Sonra e, şimdi dokuz tane ilmeği tamamladım arkadaşlar. Şöyle tekrar yuvaya bir girip ilmek alıyorum. Burada şöyle bir zincir çekip şu e, boş bir trabzan yapmıştık. O trabzanın önünden girip sık iğne ile şöyle kapattık. Sonra tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Şimdi ben şunu e, hemen çıkarıp dönüyorum arkadaşlar. Ki zaten burayı anlattım arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. Buradan sonrası zaten çimen. E, on beş tane, toplamda on beş tane çimen yapıyoruz. Sonra on dördü, e, on altıncıyı da on altıncı da boş bir trabzan yapıyoruz. yedi zincir çekip dönüp e, iki, birinci ve ikinci çimen arasından kapatıyoruz. Sonra ilmek topluyoruz. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi e, bunu ilmekleri tığdan çıkarıp üst kısmına geçelim.
Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen üst kısmına geçelim. Ee, açık e, ipimizle devam edelim. Daha e, belli olması için. Yani umarım bununla belli olur. Yazmamız siyah olduğu için. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Şimdi e, üç tane ilmek alacağım arkadaşlar. dokuz tane ilmek e, toplamıştık. Üçünü bir alacağım. Üçünü bir, üçünü bir. üç, altı, dokuz yapıyor. Bir tane ilmeğimi aldım. İkinciyi aldım. Üçüncüyü de aldım. Düz bir şekilde aldım. Bakın. Şöyle kıvrılmış olanları düzeltip alalım. Sonra ilmek alıp üçünün içinden geçirdim. Şöyle sık iğne ile kapattım. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şimdi fıstığımızı yapacağız burada. Şöyle ilmeğimi hafif geniş tutuyorum. Bu çektiğim on zinciri şöyle orta parmağıma koydum. Bu zincirin altından girip ilmek alıyorum. Dibinde bir zincir çekip tığımdaki ilmekle aynı boyda uzatıyorum. Şu işaret parmağımla da bu ilmekleri tutuyorum. Tekrar girdim, ilmek aldım. Dibinde bir zincir çektim, uzattım. Tekrar girdim, ilmek aldım, uzattım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Toplamda on sekiz tane ilmek topluyoruz. Sonra bir ilmek daha alıyorum. İlmeklerin hepsinin içinden geçtim. Şöyle. Tekrar bu e, bakın şurada tam örümcekleri topladığım yerde bir yuvarlak oluşuyor. Onun içine giriyorum. Şöyle fıstığımı sıkıca kapattım buraya. Sonra arada üç tane zincir çekiyorum. Diğer üç ilmeği de alıyorum. bir, iki, üç. İlmek aldım. Hepsinin içinden geçtim. Kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir yine. Aynı şekilde fıstığımızı yapıyoruz. on sekiz tane ilmek toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi. Baştakini biraz yavaş gösterdim arkadaşlar. Bunları hızlı geçiyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Yine on sekiz tane ilmeğimizi topladık. Tekrar bir ilmek alıyorum. Bu topladığımız ilmeklerin içinden geçirdim. Şöyle fıstığımı ben burada kapatmıyorum arkadaşlar. Tekrar bu ilmeklerin içine, şurada oluşan yuvarlağın içine giriyorum. Şöyle fıstığımızı sıkıca kapatıyoruz. Ve arada üç tane zincir. Son üç ilmeğimi de alıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ilmek alıp içinden geçirdim. Sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir. Üçüncü fıstığımızı da tamamlayalım hemen. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. on sekiz ilmeğimizi topladık yine. Tekrar bir ilmek alıyorum. Topladığımız ilmeklerin içinden geçirdik. Tekrar bu şu örümceğin bakın içine giriyorum. Üçünü birden alıp fıstığımızı burada kapatıyoruz böyle sık iğne ile. Şöyle arkadaşlar, tabii ki devam ediyoruz. Daha bitmedi. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir.
on iki zincir çekip oyamızın ters tarafını çevirdik. Şu aralarda üçer zincir çekmiştik arkadaşlar. Onun altından girip on iki zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Diğer aradan giriyorum zincirin altından. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Bunu da şöyle bakın örümceklerin yani ilmeklerin içine giriyorum. Burada kapatıyorum. Bir zincir çekerek şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. Bu yaptığımız on iki zincirin içine girip ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum bir zincir. Burada iğne oyasındaki sık iğneden yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle e, bu on iki zincirin içine giriyorum. İlmek alıp tığımdaki ilmekten geçiriyorum bir zincir. dört. Tekrar girdim, ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim bir zincir. beş, altı, yedi. Ben burada e, saymıyordum aslında. Aldığı kadar doldurdum arkadaşlar. sekiz. Bu da alışkanlık. E, burayı saydım. dokuz, on. Neyse ilkini sayalım. Hem de sizin için fikir olur. E, on oldu galiba ya da on bir mi? on iki diyelim. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, yani on sekiz tane doldurdum şu anda. Demek ki on sekiz tane alıyormuş. Şimdi diğer on iki e, zincirime geçiyorum. Aynı şekilde aynı sık iğne ile burayı böyle rastgele dolduracağım arkadaşlar. Aslında bu sık iğneyi e, bazen böyle yorumlar alıyorum. E, bu, e, bu sık iğneyi yapamadıklarını söylüyorlar. E, çok kolay aslında arkadaşlar. E, tek bence bunun tek püf noktası şu e, tığımızdaki ilmeğin böyle sıkıca değil de biraz geniş durması. Bakın şöyle yuvaya girip ilmek alıyoruz. Tığımızdaki ilmekten geçirip bir zincir çekiyoruz. Yani e, tığımızdaki ilmek bakın şöyle sıkı olduğunu düşünelim. Bir de böyle deneyelim. Tekrar girdim.
Bakın, ilkini daha kolay yaptım. Burada zorlandım. Yani o, e, tığınızdaki ilmek geniş olursa bu sık iğneyi yapmanız daha kolay oluyor. Evet, püf noktasını da vermiş olduk arkadaşlar. <laughs> Umarım yapabilirsiniz. Bu sık iğne ile e, model daha zarif görünüyor. Yani e, böyle iğne oyası e, görüntüsü veriyor bence. Burayı da hızlıca tamamlayacağım. Dediğim gibi arkadaşlar ben e, zaten zincirimizin sayısı belli. on ikişer tane zincir çektik buralarda. Onun içini sık iğne ile dolduruyoruz. Aldığı kadar e, doldurun derim. Ama sayacak olursanız ilk baştakini saydım. on sekiz tane sık iğne aldı. on sekiz tane yaparsınız. Sayı vermemiz gerekirse. Şimdi sonuna geldim arkadaşlar. Burada şu alt e, yeşil yuvaya tekrar giriyorum. Şöyle sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. İpimi burada koparıyorum. Evet, e, modeli tamamladıktan sonra şöyle elimizde bir düzeltelim. Ütü yapmadan önce de e, böyle düzeltirseniz arkadaşlar daha kolay olur ütü yapmanız. Yani oyayı ütülemeniz. Evet, e, modelimiz bu şekilde. Ben hemen diğer ipimizle de yapıp size bitmiş halini göstereceğim. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Çok şirin bir model oldu. Ee, evet, üst kısmı birazcık e, <laughs> zahmetli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, ara mesafesi e, bence gayet iyi arkadaşlar bu şekilde. on beş tane bırakmıştık. Bir tanesi yuva kısmına gidiyor. Ee, on dört tane kaldı arada. Ee, gayet uygun geldi bana. Tabii ki yorum sizin. Yaparsanız eğer istediğiniz kadar bırakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. E, yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. E, bunlar benim için ya da e, bu işi yapan bizim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Çok mutlu olurum destek olursanız. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar.
Anlatacaklarım bu kadar. Ee, umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır. Umarım beğenip yaparsınız arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.